İspanya'da bankaları kurtarma paketinin ardından oluşan iyimser hava çabuk dağıldı. Önce uluslararası kredi derecelendirme kuruluşları 20 İspanyol bankasının kredi notunu düşürdüğünü açıkladı. Ardından İspanya'nın 10 yıllık bono faiz oranları %6,7'ye kadar yükseldi. Krizi derinleştiren Euro bölgesinden alınan 100 milyar euroluk borcu kim geri ödeyecek sorusunu Başbakan Mariano Rajoy cevaplandırdı.
Es fundamental y prioritario. Es un crédito a la banca que va a pagar la propia banca y debemos celebrar que nuestros socios europeos nos hayan ayudado.
Bunun bankalar için alınmış bir kredi olduğunu ve yine bankalar tarafından geri ödeneceğini söyleyen Rajoy, Avrupalı ortaklarına yardımlarından dolayı teşekkür etti.
Muchísimas gracias.
2012'nin ilk çeyreğinde daralan ve resesyona giren İspanya ekonomisinde 2013 itibariyle iyileşme bekleniyordu. Ancak uzmanlar artan bütçe açığının resesyon riskini 2013'e de taşıdığını söyleyerek ülkenin kurtarma paketine ihtiyaç duyabileceği uyarısında bulunuyor.
Confido che sapremo
İspanya'da dış yardımlara rağmen devam eden kriz, Euro bölgesinin krizle mücadele kapasitesini tartışmaya açarken İtalya Başbakanı Mario Monti ülkesine dair endişeleri gideren bir açıklama yaptı.
sul fronte europeo.
Monti, İtalyan ekonomisinin kritik bir süreçten geçtiğini ancak kurtarma paketine ihtiyaç duymayacağını açıkladı.